70 milyon yıl içerisinde dinozor çağı, dinozor öldükten hemen sonra veya o aşamada dünyada çok büyük depremler, olaylar oldu, oldu, oldu. Ne oldu? Denizdeki yosunlar, karadaki ağaçlar falan filan hepsi yandı. Toprak altında yavaş yavaş yanarken leonardit ortaya çıktı. Kömüre tam dönüşmemiş, dönüşme aşamasında. Hala organik humik asit, fulvik asit, mineraller, enzimler vesaire vesaire içeriyor. Enerji deposu. İşte bu dinozorya o zamandan kalan bitkilerin yanmasıyla ağaçların veya denizlerdeki yosunların vesaire vesaire antik çağda ortaya çıkan tam kömürleşmemiş leonardit. Leonardit'i işliyoruz. Humik asit, fulvik asit ortaya çıkıyor. Humik asit, fulvik asit vücudu ne yapıyor? Temizliyor. Antiviral, antibakteriyel, antifungal. 70 milyon yıl varlığını sürdürmüş. Demek ki her türlü mikroba karşı dirençli. 70 milyon yıl. Dinozor şurubu. Dinozor şurubu yapılan araştırmalarda antiviral olduğu, her türlü virüse karşı bağışıklık sistemini harekete geçiriyor. Ve sayısız hastalıklara karşı etkisi klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Birçok hastalığa karşı bağışıklık sistemini güçlendirdi, yüksek oranda magnezyum içerdi, kalbi güçlendi, endokrin yani safra kisesi, böbrek üstü bezeleri, efendim, salgılayan, hormon salgılayan bütün organlar, karaciğer, testisler, rahim, vesaire vesaire. Bütün bunların güçlendirdiği, endokrin sistemi harekete geçirdi, kalbi güçlendirdi, kemikleri güçlendirdi, tiroidleri çalıştırdı, belgelenmiş. 1991 yılında yapılan bir çalışmada ise soğuk algınlığına karşı çok çok etkili oldu, bağışıklık sistemini güçlendirdi, Ve <clears throat> solunum sorunlarından, nefes yetmezliği sorunlarını giderdiği. 1984 yılında yapılan bir araştırmada ise bronşiti, astımı, koahı önlediği, kansere karşı etkili olduğu, özellikle de yemek borusu, östofagus etkili olduğu belgelenmiştir. Tiroidi çalıştırdığı, T hücresi, T3, T4 hormonlarını, tiroksini artırdığı belgelenmiştir. Allahümme salli. İçim derken üstüme dönmüş. Uyku kalitesini artırdığı, rahatlatıyor. Relax, relax, relax. 70 milyon yıl önce insanlar telaşlı mıydı? Telaşlı değildi, sakindi. <laughs> O günlere götürüyor adeta. Rahat, relax. 21. yüzyılda, 22. yüzyıla geçerken işte yaşıyoruz ama ne oluyor? Stres, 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 stres. Çok aşırı tempolu, aşırı stres. Stres olması lazım ama aşırı stres ne oluyor? Çökertiyor insanı. Bu rahatlatıyor, relax. Hücreleri yeniliyor. Özellikle Coxsackie A virüsü kalp yetmezliğine sebep olabiliyor. Kalp kaslarını bozabiliyor. Aniden ölümlere sebep oluyor. Coxsackie virüsü, influenza virüsü, her türlü gribal enfeksiyona, SARS, MARS, Covid falan filan her türlü viral enfeksiyona karşı bağışıklığını güçlendiriyor. HPV virüsü, HSV virüsü, bu dudak civarında çıkan simplex, herpes simplex tip veya labiale, herpes labiale virüsüne karşı etkili. Efendim, kanamaları önlüyor, kan dolaşımını düzenliyor. Vücuttaki her türlü pestisit, toksik maddeyi, ağır metalleri, kimyasalları atıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ülser, ülseratif kolit, kolit morbus Crohn gibi sindirim sistemi zafiyetini önlüyor. Ağrı kesici özelliklere sahip. Serbest radikalleri yok ettiği 1900 evet, klinik araştırmalar belgelenmiş. İlk defa Türkiye'de bir çalışma yapılmış. Neredeydi Türkiye'deki çalışma? Şurada. Ha. Güzel bir çalışma yapmışlar. Bunlar yapmış olduğu çalışmalarda fareler üzerinde çalışma yapmışlar. Çanakkale Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi Uroloji Bölümü Dili Başkanı falan filan, farmakoloji dalı, efendim, uroloji bölümü, patoloji bölümü, biyokimya bölümünden birçok profesör, doktor ortak bir çalışma yapmışlar.
İskemik rahatsızlıkları önlediği, yani kan dolaşımı zafiyeti olan organa, dokuya kan akışını artırıyor. Yapısı, dokusu bozulup hasara sebep olabilecek, ileride iflas edebilecek dokuyu, böbreği, karaciğeri, pankreası, beyni vesaire vesaire besleyici. Bir, kan dolaşımı zafiyeti olan noktaya kan akışını artırıyor. İki, reperfüzyon. Reperfüzyon ne demek? Hasara uğrayan dokuyu yeniliyor. 70 milyon yıl öncesinden günümüze.